Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir tane Survivor serisi başlıyoruz. Lan. bir, iki, üç. Lan. Oğlum bu seed lanetli mi? Dur bir lan. What is that? Bakın. Birinci demirci. Oradan bir tane daha vardı. İki. Dört. Lan. Bu ne oğlum? Beş tane demirci var. What is... What the... Bütün sandıkları açacağım. Hepsini yağmalayacağım. Ee, bir demir setimiz hazır. Demir bayağı. Yemek. Abi ben neden bu kadar şanslıyım abi? Ana! Ben hepsini. O sıralı öldürmeye çalışmışımdır. Oha! Lan zengin olduk. Oğlum bu köy ne? Lan demircinin önünde demirci, bu ne? Bakın şu anda ne oluyor? What is that? What is that abi gerçekten? Elmamızı yiyelim. Bu ne lan? Bu seed ne aga? Seed'i vereceğim sonradan. Merak etmeyin. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Şunu da alalım. Bu ne lan? Bu ne bu ne? Dur. Hepsini yağmaladık mı? on altı tane demir ne? Dur şurada da var. Ya bu ne bu ne? Buradan da bir şey dizlik lazım bize. Çıkmadı ama neyse. Ee, portalımız hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Ya bu ne ya?
Hmm. Şunu. Hı. Dur. Abi çakmak taşı da çıkartırsak. Nedir portal? Dur. Ay. Yanlış yaptım. Bir, iki, üç. Bir, iki. İki. <laughs> Çakmak taşı çıkartacağım. <laughs> Ya. Dur be. Şuralarda. Lan batık gemi ne ya? Oğlum ne oluyor lan? Dur, batık gemi. Saman saldırmazsın değil mi? Saldırmıyor. Kılıcımızı da çekelim. Abi demir eşyalar olacağız. Many what do you wanna say? Lan bu lanetli mi sit? Aga lanetli de demeyek o kadar şey. Kardeşim gemi bu. Gemi aga. Ne var mesela? Hazine haritası. Ona gideceğiz, merak etmeyin. Ama önce buranın koordinatlarını almamız lazım. İkinci sandığımız var mı? Poçi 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 santa. Bu ne? Bu sit ne oğlum? Bu sit ne lan oğlum? Bu sit ne lan? Abi şu anda neredeyse se setimiz var. Abi ekmeği. Abi ama ben bu bu köyümü kaybetmek istemiyorum. Ama demir golemi kaybedeceğim. Çünkü öldüreceğim. Ne kadar da güzel bir cümle. Lan! Düşüyordum lan. Düşüyordum oğlum. Ve burada ne güzel hardcore oynanır lan. O kadar güzel oynanır ki. Standarttan dört tane daha deli gibi olma. Deli gibi ya. Tamam. Deli gibi aldık. Gerçekten de deli gibi aldık.
Bu seri arkadaşlarımın gelmesini istiyorsanız ee, bir beş like atın ya. Bence bu duruma göre normal gibi gibi. Gibi gibi. Lan demir golem yok. Şu anda demir golemi kesme kesmek e bile gerek yok ama yine de keseceğim. Çünkü kaplumbağa dedi. Demir kılıçla keseceğim. Başka neyle keseyim kardeş? Lan. Abi iki saattir koşturuyorum. Demir golem yok. Lan abiniz nerede? He. Şurada enayi. Öleceğini bilmiyor. Beni öldürürsen vallahi se senin ağzına... <laughs> Lan. Aşırı fazla ok. Dur seni keseyim. Enayi. Ustası. Enayi. Enayi ne bakıyorsun? Enayi. Enayi, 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 enayi. O ne görüyorum ben? Enayi mi o? <laughs> Her şeyinizi sömüreceğim. Yazık değil lan size. Siz hak ediyorsunuz aga. Lan orada da mı var? Dur ben bunu aç. Acıkmışız. Deli gibi acıkmışız. Ye babam ye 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 babam ye. Ye babam ye ye babam ye ye babam. Ye aga ye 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 ye. Dur burayı sömürmüş müydük lan? Sömürmüşüz. Ya, lan paketin içinde paket. Bu ne oğlum? Adam. Dur. Şuna bir bakalım. Hmm. Lan bu da yakınlarımızda. Kaç koordinatına gideceğiz ki? Bilmiyorum valla. Sırada şu anda kim var biraz? Yakınlaştık. <laughs> Sonradan gideriz. Abi hile yapmadan bir aşağıya inmek istiyorum. Çünkü çok merak ediyorum aga. Bakın şimdi bakıyorum izleyiciden. Şu anlık normal gibi sanki. Anormallik var mı ki? Anormallik sanki. Var mıdır? Var mıdır be? Yok aga. Şu anlık bir sadece bu köyde beş tane demirci olmasın. Hmm, şimdi arkadaşlar size seedi göstereceğim. Nasıl göstereceğim? Arkadaşlar bakın burada on yedi yetmiş yedi doksan altı şey diye görüyorsunuz. Videoyu durdurun. Bakın. Tamam mı? Tamam agacım. Bakın. Burada. Burada, burada, burada. Anladınız siz. Videomuz bu kadardı. O zaman lan what? Geronimo. Geronimo.